Arkadaşlar merhaba. Ben Alexander Sokolova, Income Mersin Emlak Ajansı'ndan 2009 yılından beri Mersin'de emlak sunuyorum. Bugün size inşaatı tamamlanmak üzere olan 2+1 bir daire göstereceğim. Şu anda böyle harika bir holden çekim yapıyorum. Burada bahçelere, dağlara ve denize muhteşem manzarası olan vitray galeriler var. Daire yeni, büyük, ilginç ve devasa bir alana sahip. Gelecek vadeden bir site, kiraya vermek, kendi oturmak ya da tatil için mükemmel şekilde uygun, gerçekten etkileyici bir teklif. Biraz daha detay vermem gerek. İnşaatın tamamlanmasını beklemek gerekiyor ve burada adeta bir şehir bahçesi olacak. Hadi dairenin konforunu görmeye gidelim. Her şey katınızdan başlıyor. Burada köşe dairemiz var ve buraya dolaplar, skuterlar, bisikletler veya benzeri eşyalarınızı koyabilirsiniz. Burası sizin kişisel alanınız. Bahçelere ve dağlara bakan böyle bir balkonunuz var. Dairenin ana girişi. Yüksek bir tamamlanma aşamasında olduğunu vurgulamak isterim. Ancak henüz bitmiş değil. Banyoya girerken büyük bir lavabo, büyük bir ayna, bir de fonksiyonlu asma klozet ve duş zaten mevcut. Burada banyoda neredeyse her şey hazır. Kaliteli bir şekilde yapılmış. Mutfak ve oturma odası birleşik bir alan ve gerçekten harika. Öncelikle antrede kocaman bir dolap var. Yaşam alanında yerde laminat var. Güzel, büyük bir mutfak. Tabii ki tamamı folyo kaplamalı. Burada taş bir tezgahımız var. Ve ayrıca burada olacak hem tezgah arası hem de prizler. Her şey burada şık olacak. Alanı ayıran bir yemek adası. Ve işte burada karmaşık bir tavanımız var. Işıkla güzelce oynanabilir. Büyük bir salon alanı. O da güzelce bölümlendirilmiş. Kullanışlı. Tek bir alan. İşte böyle. Televizyon ve televizyon antenleri için yerler belirlenmiş. Radyatör için yerler belirlenmiş. Burası Tomyuk bölgesi. Gelecekte doğalgaz altyapısı olacak.
Burada düzgün şekilli, oldukça geniş ve ferah bir terasımız var. Klima üniteleri ise diğer balkonlara taşınmış durumda. Böylece bu alan tamamen serbest ve kullanıma açık kalıyor. Ve muhteşem, doğrudan bir manzara açılıyor. Devasa yüzme havuzu, çocuk havuzu, akvapark, yeşil alan, kamelyalar ve tabii ki deniz manzarası. Kamera denizi biraz uzak gösteriyor. Denize buradan çok yakın, sadece 300 metre. Tüm altyapı burada geliştirilecek. Zaten mağazalar, süpermarketler var. Tabii ki bu kompleksin ve yanındaki kompleksin açılmasıyla birlikte buradaki ticari alanların sayısı artacak. İşte böyle güzel bir kompleks. Beyaz, zarif, yelkenli, kademeli ve büyük teraslara sahip. Burada 1+1 ve 2+1 daireler var. Bu arada bizde de satılık 1+1 daire mevcut. İşte böyle güzel. Yatak odalarına bir göz atalım. Sizi de memnun edecekler. Küçük bir koridorun kenarında iki yatak odamız var. Çocuk odası. İki pencere ve bir çıkış. Balkon. Buraya klima üniteleri yerleştirildi. Böyle teknik bir balkona çıkıyor. Küçük değil, oyuncakları veya cam eşyaları koymak için çok uygun. Burada büyük bir Vegas kompleksi inşa ediliyor. Orada da 1+1, 2+1 daireler ve villalar var. Taksitle satılıyor. Eğer ilgileniyorsanız bize yazın. Size taksit planını ve mevcut daireleri gönderelim. Bu balkondan da deniz ve havuz manzarası açılıyor. Ve ebeveyn yatak odası ebeveynleri daha da mutlu edecek. Öncelikle harika manzaraların olması. İşte böyle yerden tavana kadar panoramik cam dağlara ve bahçelere muhteşem bir manzarayla. Büyük gömme ve geniş bir dolaba sahip bir giyinme alanının olması. Ve lavabosu, aynası, tuvaleti ve tabii ki duşu olan büyük, tam donanımlı bir banyo. Ve işte böyle harika bir duş.
Ve güzellikler bununla da bitmiyor. Burada güzel ve geniş bir balkonumuz var. Balkonda kombi veya ileride takılacak doğalgaz kazanı için yer bulunmaktadır. Ve yemyeşil bahçelerin, görkemli dağların ve masmavi denizin muhteşem büyüleyici manzarası var. Bu manzara insanı adeta kendine hayran bırakıyor. Bu görüşleri nasıl buldunuz? Yatak odanızdan mı? Denize açılmak.
Devam etmek. Umarım bu teklifle sizi mutlu etmişimdir. Diğer güncel teklifleri sitemizde bulabilirsiniz. Sitemize girin, göz atın, inceleyin. Orada sadece güncel fiyatlarla güncel teklifler var. Mersin'e gelin, sizi Mersin'de görmekten memnuniyet duyarım. Bütçenize, talebinize, kendiniz için kiralama, oturma izni almak veya Türk vatandaşlığı almak amacıyla ihtiyacınıza göre size özel teklifler hazırlayacağız. Elimizde seçilmiş, kontrol edilmiş gayrimenkuller var. Sizin talebinize uygun. Bizimle WhatsApp üzerinden iletişime geçin. Size bu gayrimenkullerin tüm detaylarını göndereceğiz. Teşekkür ederim sevgili dostlarım. İzlediğiniz, abone olduğunuz, beğendiğiniz ve yorum yaptığınız için. Sizi seviyorum ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.